Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir haftaya başlıyoruz ve bu hafta Bitcoin fiyatının yönünü belirleyebilecek kritik gelişmeler bizi bekliyor. Özellikle çarşamba günü hem Fed kararlarının hem de enflasyon verilerinin açıklanacağı gün olarak dikkat çekiyor. Bu gelişmeler kripto para piyasasında ve finans piyasalarında büyük dalgalanmalara yol açabilir. A B D Merkez Bankası Fed bu haftaki toplantısında faiz indirimi beklenmiyor. Ancak faiz kararı sonrasında Fed Başkanı Powell'ın yapacağı açıklamalar gelecekteki ekonomik politikalar hakkında önemli ipuçları verecektir. Bu açıklamaların çarşamba günü öğle saatlerinde açıklanacak enflasyon verilerinden sonra yapılacak olması da dikkat çekmekte. A B D enflasyon verileri Türkiye saatiyle saat on beş otuzda, Fed kararı ise saat yirmi bir sıfır sıfırda, Powell'ın konuşması ise yirmi bir otuzda başlayacak. Fed'in gelecekteki faiz politikalarına dair önemli bir gösterge olan dot plot grafiği de bu toplantıdan sonra yayınlanacak. Mart, Haziran, Eylül ve Aralık aylarında yapılacak Federal Açık Piyasa Komitesi toplantılarının ardından yayınlanan bu grafik, üyelerin kısa ve uzun vadede beklentilerini ortaya koyuyor. İncelediğimizde Nisan ayında yüzde üç nokta beş olan TÜFE Mayıs ayında yüzde üç nokta dörde düşmüştü. Bu ay içinde beklentiler yıllık bazda yüzde üç nokta dört seviyesinde. Enflasyonun beklenenden yüksek gelmesi Fed'in faiz indirimini ertelemesine sebep olabilir. Fed faiz oranlarını düşürmek için yüzde ikilik enflasyon hedefine ulaşmayı amaçlıyor. Baktığımızda piyasalar bunu nasıl yorumlayabilir, bir de buna göz atalım. Eğer ki enflasyon verileri beklenti doğrultusunda gelirse piyasalar bunu pozitif yorumlar. Eğer ki enflasyon verileri beklentinin altında gelirse piyasalar bunu yine pozitif yorumlar. Fakat aksi yönde eğer ki enflasyon verisi beklentinin üzerinde gelirse muhtemelen piyasada büyük bir düşüş görebiliriz. Bundan dolayı önümüzdeki birkaç gün boyunca piyasada dikkatli olmak fayda sağlayabilir. Bu arada çok yakında yayınlayacağım özel videolarımdan faydalanmak isterseniz katıl butonundan üye olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bu haftayı yakından takip edeceğiz. Gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar, mutlu ve huzurlu günler dilerim.